Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde de bir adet ayak baskülünü parçalayacağız. Ne var ne yok diye. Ön yüzüne baktığım zaman şurada iki tane metal kısım görüyoruz. Muhtemelen bu cihazı devreye sokması için vücut üzerinden elektriği tamamlayıp sistemi açan sistemdir. Ön yüzünde başka bir şey yok zaten. Burada set düğmeleri var. Aşağı yukarı ok işaretleri var. Ondan sonra arkasını açtığım zaman dört köşesinde ağırlık sensörleri var. Load cell'ler, yük hücreleri. Burada pil yerini görüyoruz. Pilli gördüğünüz üzere BIOS pili gibi pili var. Hangisinden? 2025 CR 2025'lik olandan. İşte burada bir tane butonumuz oluyor arkadaşlar. Buradan kullanılan ülkedeki ağırlık birimini seçebiliyorsunuz. Kilogram ve diğerleri. İşte maksimum 150 kilogram diyor. 24 stone, 330 lb. Burada da bir dönüşümü var. 1x3 watt lityum bataryayla çalıştığını söylüyor. Made in PRC her zaman olduğu gibi. Şimdi bir vida göremedik. Muhtemelen şurada izler var. Yapıştırmalı bir şey. Söküp parçalayacağız. Burada da Cem Yılmaz gibi olacak ama parçalanmışı var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yani hücreleri daha yakından görüyorsunuz. Yük hücrelerini. Bu da parçalanmış hazır mevcut bir sistem. Ama biz yine de ne yapacağız? Parçalayacağız. Kaçarı yok.
Evet arkadaşlar, baskülümüzü tamamen dağıttık. Burada alt kasa var. Alt kasa tamamen bu üründe yapıştırmalı. Gördüğünüz üzere çift taraflı bantlar kullanılmış. Tamamen yapıştırma. Ama bu şekilde söktük. Load cell'lerin, yani yük hücrelerin bulunduğu şeyler bu şekilde koruma kapakları. Şu plastik tıpaları çıkarıyoruz. Altına iki tane vida çıkıyor. Bu oraya sabitlenmiş durumda. Yük hücrelerinde üçer tane kablo olduğu dikkatlerden kaçmıyor. Bir ikili grup kırmızı, siyah, yeşil iken diğer ikili grup kırmızı, siyah, beyaz kablolarla yük hücrelerine bağlı olduğunu görüyoruz. Yandaki metallerin sistemi çalıştırdığını, insan vücudundaki elektrikten sistemin devreye girdiğini söylemiştik. Bu siyah kablolarda onların kablosu. Besleme kablosunu görüyoruz burada, pil yataklarının. Burada bir tane gördüğünüz üzere silikon mikro işlemcimiz, mikro denetleyicimiz var. Onun yanında bir entegre var. Bakayım okuyabileceğim mi numarasını. K24C02. 24C02'ler sanki hafıza gibi bir şeydi. Öyle hatırlıyorum, bakmak lazım. Burada da şuradaki gördüğünüz üzere set yukarı aşağı butonları var. Burada onların temas noktası.
Temas noktası var. Kapasitif herhalde çalışıyor. Camdan bastığınız zaman oraya anca kapasitif sensörlerle zaten şey sağlanabilir, iletişim sağlanabilir. Kapasitif sensördür diye tahmin ediyorum. İşte diğer ürüne baktığımız zaman da diğer ürünün de kartı burada bu şekilde. Bunun da yine aynı şekilde 24C02 kullanılmış şu küçük olan parça. Ona yine bakarız. Burada buton var. Bu buton basit yapılı metal bir buton. Bunlarla kilogram birimi, ağırlık birimini ne yapıyorduk? Seçiyorduk arkadaşlar. Hangi ülkedeysek, hangi ağırlık birimini kullanıyorsak onu tercih ediyorduk. Bunun da yük hücresi bu şekilde. Diğeriyle yan yana getirelim. Diğeri de bu şekilde. Birbirine benziyorlar. Bu biraz daha büyük gibi. Bu bakalım kaç kiloya kadar da yazıyor mu? Maksimum kilo bunda yazmıyor. Diğerinde yazıyordu. Bunun ayakları şu şekilde, tırnakları var arkadaşlar. Şuradan taktırıp çıkarabiliyorsunuz. Böyle de bir imkanı var. Bu sökümde böylece bitmiş oldu arkadaşlar. Elektronik baskülleri de incelemiş olduk, görmüş olduk. Şu yük hücresinin şu silikonlu yerini bir kıralım bakalım. Ne çıkacak, bir de ona baktıktan sonra videomuzu tamamlayalım.